Evet, hazine buldum burada. Sandıkta hazine buldum.
Aynen.
Neler var bu sandıkta? Şu ne anne? Pekmez. Pekmez mi anne bu?
Ee,
E böyle şişelere dolduraydın pekmez. Bu neymiş? Pekmez. Burada domates şeyler var. He, fasulyeler. Fazla pekmez yok bu sene. Burada yaprağımız var. Bakın yaprağımızı bu şekilde yapıyoruz.
iki seneden beri duruyor.
Hiç hava almıyor. Haşlıyorsun, tazecik sarıyorsun. Gerçekten tuzlamadan, salamuradan bin kat daha iyi. Hem mideye dokunmuyor.
Sapsarı duruyor.
Sapsarı duruyor. Yeni sarmışın gibi tazecik oluyor. Çok güzel oluyor. Annem bu evin altını düzenlemekten bir hal oldu.
Baban şöyle karıştırıyor.
Annem düzenliyor, babam karıştırıyor. Araf gidiyor, Araf. Araf camiden gidiyor.
He?
Araf camiden gidiyor. Hmm. Buna da yapmış. Zeytin kavanozu.
Kapaklarını zor buluyorum biraz.
He?
Kapaklarını zor buluyorum.
Bunlar geçenki fasulyelerimiz bakın. Geçen gün bahçeden yapmıştık. Videolarımızda izlemiştiniz. Bu kapakları ben BİM'e gelmişti. BİM'den aldım.
Tuttuk ya.
Çok güzel ama kapakları.
Çok hurda var bende. Bir gelen olsa versem ya. Birilerine ihtiyaç. Aa, halılara bak halılara. Aa, halı dolu.
Şunlar evin dışına yapılacak.
Halı dolu orası halı.
Her evin altı aldı. Bunlar evin dışını sıvanacaktı. Kaldı böyle.
Hanım teyzenin faturasını ödeyecek.
Bakın dışarı bir sürü çöp çıkarttık.
Yaycıdan bir pick-up isteyeyim ben de.
Aynen. Aha orada patlıcan turşusu var.
Yeni koydum.
Ne zaman yeni koydun?
Bu sene.
Bu seneye mi ait?
Hmm.
Madem koydun tarifini niye soruyorsun anne?
Kafama göre koydum. Bilmiyorum tam olarak.
Limon tuzu koydun mu?
Koydum.
Sirke, limon tuzu, tamam işte. Bakın ne güzel rengi var.
Kafama göre koydum ama tarif tam değil.
İçinde şey limon tuzu, sirke, azıcık yakan biber, su, sarımsak.
Olur herhalde. Evet, sarımsak.
Böyle patlıcanların kabuklarını soyuyorsunuz. Kavanozu doldurup üstüne su kapatıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Mantar kavurması gibi oluyor vallahi.
Ben bunu seviyorum, seviyorum yani.
Soğanla, bol soğanla kavuruyorsunuz.
Ben kışın, kışın yiyorum.
Sobalarımız burada.
Benim oğlum nerede?
Selma yengesine masa örtüsü veriyor evden.
Ne getiriyorsun?
Bunu.
Yavaş geç. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Bir dinliyoruz. Araba geliyor mu? Yukarıdan hayır. Aşağıdan da hayır, geçiyoruz. Böyle pat diye yola çıkmıyoruz. Buraya bırak, alır Selma yengen. Dur gitme.
Nereye?
Selma yenge. Selma yenge. Telefonla konuşuyor. Lesi abi uyuyor. Lesi be, köpek doğuracak.
Savaşım seni bana biraz.
Tomiş selam Tomiş. Erdem kapıyı kilitlemeye çalışıyor. Hadi açalım.
Ben açayım. Hop hop.
Açamazsın. Dur tamam, ben geçiyorum buradan. Zorlama kendini. Ben geçiyorum buradan. Tamam. Şimdi yavaşça örtelim geri. Yavaşça geri örtelim.
Bir kaldıralım.
Kaldırıyoruz yavaşça. Ha. Dur ben kaldırayım. Bırak sen onu. Buradan köpek falan girer içeri. Heh, tamam.
Ben kaldır.
Evet Erdem, biz bugün ne yemeği yapıyoruz?
Aa, şey yemeği.
Ne yemeği yapıyoruz?
Şey yemeği. Et yemeği.
Fırında patlıcanlı et yemeği yapıyoruz. Bu babaannenin tutacağı neredeymiş acaba?
Tutacağım.
Sor babaannene tutacağımız neredeymiş?
Babaanne tutacağım nerede?
Şöyle yağlı kağıt alalım üstünden.
Ay çok güzel görünüyor.
İçerisi. Evet, içerisinde patlıcanlarımı, etimi haşladım arkadaşlar. Patlıcanlarımı kızarttım. Sonra üzerine böyle biber, domates, sarımsak.
Beni kaldırsana bir daha. Ben seni kaldırdım lan. Ben seni kaldırdım.
Şşt, bak bak. Bunlara bak bunlara.
Nereye?
Şimdi birazcık da böyle üzeri kızarana kadar pişireceğim. Burada pilavımız pişiyor. Efendim Menekşe. Ne istiyorsun? Ne istiyorsunuz? Ne güzel yatıyordunuz. Yatın orada. Bak şimdi bu tarafa geçeyim nasıl bağıracak. Bak. Hadi görüşürüz Menekşe. Görünme bu tarafa gel bak. Görünme, gel bu tarafa. Neden? Ama yeter, çok yiyorsun. Sen sürekli yiyorsun. Erbey satacakmış seni. Şimdi bağıracaklar. Bak nasıl bağırıyor.
Dur ona da ot vereyim ya.
Yok çok yedi. Bugünden beri verdik biz. Artık artık yatma saati. Yatma saatin artık. Annem nerede? Araf.
Menekşe bağırıyor Erdem. Menekşe bağırıyor. Hani olmamış armudu neden kopardın? Azıcık da ben ısırayım Erdem şurada. Ben bunu yemem, sarı yiyeceğim ben.
Yersi belki.
Bu olmamış ya. Deden arıyor Erdem, bir dakika.
Bizi mi çekiyorsun?
Hı hı. Menekşe. Menekşe nereye çıktın kızım sen? Tamam, daha zümrüt susmaz.
Şu kırıklar bir işe yarıyor mu?
Bal küpü bal.
Aa, teyze.
Hı.
Kırıklar var ya, kullanabiliyor muyuz yine de? Bu fiş ne işe yarıyor? Şu.
Onu bilgisayar kasasına takıyorsun ya.
Ha, televizyona ya da bilgisayarda.
Ondan ver bana, ondan. Al. Gol at. Hadi kızım. Menekşe şey yapmış. Hani bak kirlenmiş kalçası. Menekşe yatıyor demek ki. <coughs>
Namaz yok. Geleceğim hadi gel. Gel.
Bak şuralarda siyahlık var. Bunlar
Başla.
bunlar
Başla.
bunlar
Bunun sevdiği bir ot var.
çikolatalar.
Domates.
Bunlar çikolatalar.
Ne ot?
Pembe yoncayı seviyor bu yoncayı.
Hmm.
Kurusun diye.
Susandı herhalde yukarıdaki dana da. Arap nerede Erdem?
Arap!
Orada.
Arap!
Efendim?
Ne yapıyorsun orada?
Bir şey yapmıyorum.
Ellerini yalatıyorlar danaya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey vermeyin, onların karnı tok. Dokunur sonra.
He he.
Hasta olurlar.
Aynen.
Şimdi video mu yine bu?
Hı hı.
Sana mı?
Sen böylerin kralı. Nasıl patlattın? Nasıl patlattın?
Geliyor. İyi misin kızım?
Ya.
Ayağın iyi oldu mu kızım? Öyle yatıyor hayvanım ya.
Hasta diye yatıyor hayvan.
He?
Hastayım diye o da biliyor hastalığını.
Öyle yatıyor burada ya.
Şöyle vallahi insanı yoruyor, bacaklarım çok ağrıyor. Merdiven mi beni yoruyor acaba ya?
Merdiven merdiven.
Vallahi diyeyim bana.
Kıpırdamadı.
Tamam.
Bir de benden yüzlü konuşmasın o.
Her şey.
Suçlu he.
Dede, dedem fındık bahçeli Erdem.
Yine onun şimdi fındığı var tek.
Hı hı.
Bir de ateş yakacağız ya yukarıda.
Niye?
Ateş. Eski eski şeyleri yak.
Yoksa şey.
Hı hı. Şurada biraz çamaşır var, onlara bakalım.
E, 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 aynı şey mi yapacağız sen de?
Hı?
Aynı şey mi yapacaksın?
Hı.
Aa,
Evet, Aynur teyzeye doğru gidiyoruz. Aynur Hanım'a doğru gidiyoruz. Erbey Bey burada otursun. Kamerayı çevir.
Baksana su borusuna.
Aynen ha, bunları döşediler değil mi?
ben buraya da bir şey koymuşlar.
Araba geliyor.
Erdem solda dur orada. Bak aynen de bu tarafa geliyor. Gördün mü? Arabayı.
Ben bir
Çantamdan tut.
Evet arkadaşlar, size bugün farklı doğa gösteriyorum. Bak bizim eve giden yolun doğası ne kadar güzel görünüyor. Bak anne. Evet, biraz da farklı yerlerden video çekin diyordunuz.
Annesine bak Fatma'nın.
Na, bu naneleri bu mu?
Fatma'nın bahçesini görüyor musun?
Yana düşersin Erdem.
Kaç kere geçti bu?
beş altı kere geçiyor.
Kim araşı oldu? He. Su oradan mı patlamış?
Su buradan patlamış. Gelmedi ya eve su.
Çok hızlı gidiyorlar ya.
Hı, Erdem'e düşer.
Fındık yemeyesi ya.
Fındığı topladım.
He he. Topladım. Sütü.
Bitti bitti.
Boyuna evin önünü temizliyor ya. Boyuna temizlik yapıyor.
Araba geliyor anne Erdem.
Çalışıyor öyle gibi.
Bu sene şey gelmemiş çalışıyor.
Yok.
Bunu koymuşlar yere.
Hmm.
Görüşürüz görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol sen de. Hadi bak.
Ya. Temizlenecek buralarda.
Yapılan yer belli, yapılmayan yer belli.
Aynen.
Yapılırsan bağ olur demiş, yapılmasan dağ olur. Yapmasan dağ olur. Benim Almanya'da eniştem görmesin şu pisliği.
Metin enişte.
Ya.
Bizim değil enişte.
Metin'in enişte görmesin bu kadar pisliği.
Sen de anladın adam temiz oldu.
İyi bir şey değil ya.
Ama köyümüz içi güzel bak. Yani arsa almak isteyenler olursa bakın ha, merkez hemen bak yürüme, market aşağıda.
Ha, merkez. Hı hı.
Arabası olan için daha iyi.
Merkez burası mı?
Çarşı arabayla sekiz dakika merkez.
Ana permeyi bedava sıra durmam.
Sadece alışverişe gidip geri geliyoruz.
He.
Ünye yirmi dakika.
Ona da bir gün param olsa büyük market açacağım buraya, alışveriş her şey üstüne. İki katlı, üç katlı.
Aynen. Ünye'de yirmi dakika.
Yok, dur, yukarı çıkalım.
Burası anasının eviydi, şurası kızının evi. İkisi de rahmetli oldu. Bomboş duruyor evler. Yani bu dünyada beton yığınları her şey kalıcı. Sadece biz insanlar gidici. Hep boşa uğraşıyoruz.
Boş, tabii ki bu.
Sadece heves ediyoruz işte. Erdem kaçıncıya düşürdü eti pufunu?
Bu boş bir Ben bunu fırlatayım çöpe en iyisi.
Aha burası marketti işte, kapandı.
He.
Benim çocukluğumun marketi burası.
Hey gidi horiş.
Sürekli buraya geliyordum alışverişe. Babam da bu kahveye gelirdi. Anam gider babamı kaldırırdı. <laughs> Eve gel diye. Hala kahve olarak kullanılıyor. Eniştem eniştem. Sen niye oturuyorsun enişte orada?
Sen niye oturuyorsun orada? Kapıyı açsın aşağı doğru gidiyor. Aha, direkt koyulmuş aynanın tam önüne.
Ya.
Ay. Ana.
Tadilat yapmış teyzem. Evin içinde. Çok iş var buralarda.
Aa. Buyurun.
Aa, buradaki terek yapılmış.
Hmm. Baksana buradan yukarı şu güzelliğe baksana.
Evet, geri dönüyoruz. Evet, geri dönüyoruz.
Babaanne.
He.
Oradan sam.
Bak hani herkes fındıklıkta ateş yakmış.
Sivri çok var.
Temizlik de yapıyor. Bu saatte fındık da toplarlar ha.
Baba.
Olur. Görünmez ama ya.
Babaanne.
Serinle.
Babaanne. Anne. Buradan. Bak buradan Samsun görünüyor değil mi?
Görünüyor.
Bak Samsun daha ileride.
Hı hı.
Samsun geride kaldı Erdem. Bu taraf bizim o taraf.
Ama yükseği Samsun.
Bu taraf Trabzon'a gidiyor Erdem.
Yüksek.
Bu taraf Trabzon'a gidiyor.
Bu taraf.
Aydır'a gidiyor bu taraf.
Ay. Aya mı gidiyor ya?
Aya gidiyor, aya gidiyor.
Kaya gidiyor, aya gidiyor.
Aziz Allah'ım.
Aha bizim hoca.
İyi akşamlar.
Ben az önce
He? Fındık topluyorlar diye. He he fazla duramam.
babaannem. Babaanne mi?
İyi yaptın.
Babaanne bak bizim hoca yapıyor.
Aha. He?
İncir ya pidesi yapıyorum.
He olur belki olur.
Ne yanlış sanırım.
Olur belki olur. He he. İyi akşamlar.
Hmm.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah şükür olsun sana ya Rabbim. Gördün mü?
Beyaz çizgiyi gördüm.
Beyaz çatılı.
Aferin benim oğlum. Orası bizim ev işte.
Beyaz çatılı.
Beyaz, beyaz çatı.
Tabii.
Yeni ya.
Yani bizim köy şehir gibi oldu şehir.
Hayda.
Baksana bunları da koydular. Birazdan bunlar ışık gibi yanıyor. Trafik şeyleri.
Trafik.
Evet. Yeni direkler geldi.
Ne kadar ferah. Böyle yazlık yer gibi değil mi anne?
Tabii. Yeni direkler geldi.
Var bu kötü mü direkt?
Güzel.
On, on, onu daha de değiştirecek mi?
Of of. Bunlar sağlam olur. Artık daha değiştirmeyecekler. Şey.
Sağlam mı?
Dere akıyor dere. Suyunu sere sere Erdem.
Ne yapıyorsun Tommy? Tommy, nasılsın oğlum? Yürüyüşten geliyoruz Tommy. Başka olmuş yok burada şu an. Avdularda.